Arkadaşlar ben L P S Damla ve İrem ay, Damla ve Zeynep kanalından Çikolata. Bugün sizlerle birlikte minişlerimi, ponilerimi ve bebeklerimi tanıtacağım. Hemen başlayalım. İlk minişimiz, ikinci minişimiz, üçüncü minişimiz. Arkadaşlar ben bunu ojeyle boyadım. Bir de e, bunu McDonald's'tan aldım. Dördüncü, dördüncü minişimiz. Bunu da McDonald's'tan aldım. Ojeyle boyadım. Bu güzel oldu ama diğerinki kötü oldu bence. Bu da beşinci minişimiz. Arkadaşlar benim o kadar çok minişim yok. Çünkü bana miniş almıyorlar. Bu da ilk bebek minişim benim. Evet arkadaşlar, şimdi ponilerime geçiyorum. Birinci ponim. İkinci ponim. Arkadaşlar bunun eteği çıkıyor. Bilenler vardır belki. Evet. Böyle bir ponimiz var. Evet. Bunun rengi çok hoşuma gidiyor. Benim en sevdiğim renk turuncu zaten. Ve böyle bir ponimiz var. Bu da onun aynısı gibi. Pembe rengi. Aa, arkadaşlar bir de bu minişim kalmış. Ama bu minişimin kulakları niye böyle derseniz fareydi arkadaşlar. Bunun e, bunu köye götürmüştüm. Sonra köyden on beş gün tatilde köyden eve geldim. Sonra yine köye gittiğimde kulakları da böyleydi arkadaşlar. Bizim köyde de fare olduğu için tırsanlar var ama ben hiç tırsmıyorum. Hiçbir sorun yok. Ama minişlerin içinin boş olduğunu anladık. Evet. Bu da böyle bir pony. Şimdi bebeklerime geçiyorum. Arkadaşlar benim bir tane Blight'ım var. Bu Blight şu minişimin yanından çıktı. Bir tane scooter var. Oradan çıktı. Scooter'ımı neyse şimdi getirmeyeyim. Evet, böyle bir bebeğimiz var. Bir tane daha bebeğimiz var arkadaşlar. Bir de şu var. Bunun e, ayakkabıları aslında bunun ama ben buna giydirdim. Bu benim ilk e, bebeğim. Babam aldı ilk bebeğimi bana. Pek annem bana bebek almak istememiş. Evet arkadaşlar, böyle bir bebeğimiz var. Böyle bir bebeğimiz var arkadaşlar. Tabii bazıları ablamındı. <laughs> Benim oldu. Çünkü ablam lise bire gidiyor artık. Bunlarla oynamıyor. Ve son bebeğimiz. Bu da bana ikinci alınan bebek. Çok seviyorum bu bebeği. Ayakkabıları çok hoşuma gidiyor. Bunun saçları aslında çok uzundu ama ben kestim. Niye derseniz ben bunu yıkamıştım. Saçları kabardı. O yüzden bunun saçlarını kesmek zorunda kaldım. Gerçekten çok kötüydü.
Ama böyle de fena olmadı aslında. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Zeynep'le beraber olamadığımız için kusura bakmayın. Ee, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.